6x yok ya. 195 S, 165 diye gidiyordu.
Aha sürünüyor baba. Yılana bak.
Heh.
Gerizekalıya bak. <laughs>
Bu akıllı işte kanka. Bak abi bıraktım kanka. Kullanacaksın.
Geldim, M24 aldım.
Karşıda köprünün karşısında. Bak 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 yılana bak yılana.
Hangar daha iyi bari. İnmişler. Burak.
Tamam.
Mertcan buradalar. Orada Burak. Şey Mertcan.
Lan arkanda.
Adam var karşıda. Nerede acı bu?
Şurada şurada şurada.
Ayak sesi vardı, nerede?
Büyük ihtimalle bir grup kaldı. Hadi. 3 grup atlamıştı galiba. Sesler kesildi. Ana binada olabilirler.
Ha.
Karşı karşıyayız. Karşıda bak bak çıkıyor binadan. Bekle Mertcan. Burak kaç kaç.
Atladım bombanı.
<laughs> Atıyorum.
Var var.
Tamam.
Gelin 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 gelin.
Geldim geldim geldim.
Kardeşim şu taşın arkasına bakarak ol.
Tamam. Sağdan da ateş geldi.
Bir dakika.
Burada durmayın. Ateş ediyorlar buraya.
Oo geldi geldi.
Ya anasını satayım, ölmedi ya.
Baydım birine. Araç geliyor.
Ha, önümüzde biri var.
Durdular. Aracın oradaki baygın. Öldü o.
Adam önümüzde mi sürünüyormuş? Araba ona mı aldı gitti acaba?
Yok, araba başkaydı, vurdum arabadaki.
Hacı bana yardım edin.
Tamam, o da öldü.
Bakıyor musunuz?
Çok güzel.
Adam var orada, adam var.
Bakıyorum bakıyorum.
Bak şöyle gel, şöyle gel. Karşıda da adamlar ateş ediyor, dikkat edin.
Kar aldım abi, şey bıraktım. SKS bıraktım, işinize yararsa.
Yarar yarar yarar.
Alışverişleri hızlı yapalım. Karşıda adamlar var.
Al, MK varmış tam burada.
Ateş geliyor, ateş geliyor.
6x'e bakayım abi. 6x yok ya.
Şu işaretlediğim yere gidelim acil.
Direkt öldü mü yoksa?
Gelin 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 gelin.
Ha şuradan.
Enemies ahead!
Bak buralardan geldi.
Enemies ahead!
Tamam.
Yani 195 S, 165 diye gidiyordu.
Aha sürünüyor baba. Yılana bak.
Heh.
Gerizekalıya bak. <laughs>
Hı.
Bundan bir seviye 3 çelik yelek almamız lazım.
Ama izliyor olabilirler galiba. Köprüde de açık. AVM alayım. Bak abi bıraktım kanka, kullanacaksın.
Şey aldım, M24 aldım.
Karşıda köprünün karşısında. Bak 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 yılana bak yılana. Yatırdı beni abi. Üste kanka, köprünün üstünde. Güvendeyim ben.
Geliyorum ben.
Göremiyorum.
Sen onu ben kaldırırım açacağım.
Hacım köprünün sol üstünde demirliklerin orada bomba atıyor.
Oo.
Vurdum vurdum.
Ananı satayım.
<laughs> Adamla dalga geçtim ne yapıyor diye adam bizi vurdu ya lan.
Tam bombayı attı. Vurdum adamı. Yakup düştü.
Ben de tam önce mermi sıkıyordum, adam bomba atınca öldü, yani sıkmadan öldüm gibi bir şey oldu böyle. Bastım tuşa. O derece ani oldu.
Benim değiştirmem lazım bunu.
Kertenkeleye bak ya. Kardeşim bana da şey verin ya. Herkes ot adam olmuş.
Kanka bunda vardı.
Ben de çim kafa istiyorum.
Onda var.
Uf avuk şu avuğa kalayım ben abi ben.
AMVM mermisi varsa alın.
AVM mermisi yok kanka. Lan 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 atla aşağı. Ya hak.
<laughs>
Oo, ana suya düştüm. <laughs> İki kişi düşürdüm, suya düştüm.
Vuracağım diye suya mı atladı?
İki kişi vurdu lan ama. İki kafa. Adam geldi. Arkanızda adam var. Aldım. Oo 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 oo.
Diğer taraf.
Oo, ölüyorum. Hacı kaçta biliyor musun? Ne? Kaya. Ya o değil de. Benim orada şeyler kaldı ya.
Şurada adam var yakında.
Enemies ahead.
Öldü.
Helal. Pusmuş mu oraya ipne?
Aynen pusmuş bizi bekliyor. 3 kişi var bizden hariç. Yani dikkatli olun. Biri oradaysa diğeri 2 kişi var.
Gördüm.
O yedi mi?
Enemies ahead.
Helal.
O direkt gitti mi kardeş?
Aynen.
Tamam, karşımıza ya tek tek adam var ya 2 kişi.
Burada, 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 burada.
Geliyorum. Diğeri de evin içinde o zaman.
O da burada, o da burada.
Lan o ne ara oraya gitmiş?
Çık abi.
Durun bombalayayım bir yani. Nerede o?
Nerede lan?
Hacım yatıyor da amına kodum nerede yattığını bir bilsem.
Lan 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 burada lan.
Helal lan vallahi billahi.
Kayanın arkasında duruyormuş lan.
Abi şuna bak, bir şey göremiyoruz ya.
Adam var ya kamufle olmuş, zor gördüm lan.
Vallahi ya.
Yakup ateş edince fark ettim. Aynı kaya gibi giymiş.
Kaldırın beni ya.
Ön elbisesini merak ettim.
Ya böyle siyah miyak giymiş. Siyah yeşil. Adam taş taklidi yapıyor orada.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese selamlar. Güzel video oldu beyler.
99.4 almışsın lan Mertcan. Bir puan neyden kırmış acaba?
24 kill yapıyor. 24 kill yapmış. 3'te biz 27.
Oha lan iyi vurmuşuz ha.